Merhaba. Bu harika yolculuğunuzun en heyecanlı dönemeçlerinden birine, hamileliğin yedinci ayına hoş geldiniz. Hani son düzlük derler ya, işte tam olarak oradayız. Bu ay hem sizin için hem de minik bebeğiniz için o kadar çok şeyin değiştiği bir zaman ki. Peki bu dönemde sizi ve bebeğinizi tam olarak neler bekliyor? Gelin hep birlikte bu özel ayın detaylarına bir bakalım. Eğer siz de tam şu an bu heyecanlı döneme adım atıyorsanız harika bir zamanlama. Önümüzdeki haftalar boyunca hem sizin bedeninizde hem de karnınızdaki o minik mucizenin dünyasında neler olup bittiğini, nelere dikkat etmeniz gerektiğini bir bir konuşacağız. Evet, işte o an geldi. Artık resmen hamileliğinizin üçüncü ve son trimestrine, yani son üç aylık dönemine girmiş bulunuyorsunuz. Bu ne demek? Hem bebeğinizin dünyaya gelmek için son hazırlıklarını yaptığı, hem de sizin, evet sizin hem bedenen hem de ruhen o büyük ana hazırlandığınız çok ama çok önemli bir başlangıç demek. Peki, takvimde tam olarak neredeyiz? Şöyle netleştirelim. yedinci ay dediğimizde, gebeliğinizin yirmi sekizinci haftasıyla otuz birinci haftası arasındaki o dört haftalık süreden bahsediyoruz. Ve inanın bana, bu dört hafta içinde inanılmaz bir dönüşüm yaşanacak. Ve geldik en çok merak edilen konuya. İçeride, o minik dünyada neler oluyor? Sıkı durun çünkü bu ay bebeğiniz resmen bir büyüme atağı geçiriyor. Gelişimi o kadar hızlanıyor ki her geçen gün dünyaya merhaba demeye bir adım daha yaklaşıyor. Mesela ağırlığı, bu ayın başlarında bebeğiniz yaklaşık dokuz yüz grama ulaşıyor. Düşünsenize, artık minicik bir insan formuna kavuşmuş durumda ve bu rakam onun ne kadar yol kat ettiğinin en net kanıtı. Boyuna gelecek olursak ortalama otuz beş ila kırk santimetreye ulaşıyor. Bu da ne anlama geliyor? Artık rahminizde iyice yer kaplıyor ve o hissettiğiniz hareketler, tekmeler çok daha güçlü, çok daha belirgin bir hale geliyor. Gözünüzde canlandırabiliyor musunuz? Asıl mucize işte burada başlıyor. O minicik bedende neler oluyor bir bilseniz. Bakın, organları artık neredeyse tamamen gelişti. Nefes alıp verme, yutkunma, emme gibi doğumdan sonra hayati olacak reflekslerin provasını yapıyor içeride. Beyin aktivitesi o kadar yoğun ki artık gözlerini açıp kapatabiliyor, dışarıdaki sesleri ve ışığı algılayabiliyor. Kasları da güçleniyor tabii. Bu da hissettiğiniz o tatlı tekmelerin neden artık daha bir bilinçli, daha bir koordineli olduğunu açıklıyor. Hatta cildinin altında onu sıcak tutacak bir yağ tabakası bile oluşmaya başlıyor. Gerçekten inanılmaz bir şey değil mi? Tabii bu yolculukta bir de madalyonun diğer yüzü var. Siz. Bebeğiniz içeride bu kadar hızlı büyürken sizin de kendinize, bedeninize ve ruhunuza iyi bakmanız her zamankinden daha önemli. O yüzden şimdi rotayı biraz da size çevirelim ve bu dönemde nelere dikkat etmemiz gerekiyor ona bakalım.
Kendinize iyi bakmak için aslında üç tane çok basit ama çok etkili anahtarımız var. Birincisi su. Günde en az sekiz on bardak su içmek hem sizi zinde tutar hem de enfeksiyon riskini azaltır. Bu çok önemli. İkincisi hareket ama tabii ki doktorunuzun onayladığı hafif egzersizler. Mesela kısa bir yürüyüş ya da hamile yogası hem sizi doğuma hazırlar hem de enerjinizi yükseltir. Üçüncüsü ve belki de en önemlisi huzur. Stresten uzak durmaya çalışın, belki biraz meditasyon, belki de sadece sevdiklerinizle güzel bir sohbet. Size ne iyi geliyorsa o. Bebeğinizin bu inanılmaz büyüme atağını desteklemenin en temel yolu ne? Elbette beslenme. Şöyle düşünün, yediğiniz her şey onun için birer yapı taşı, birer tuğla gibi. O yüzden bu dönemde ne yediğiniz, nasıl beslendiğiniz iki kat daha önemli hale geliyor. Peki ne yemeli? İşte size küçük bir yol haritası. Mesela enerjiniz için tam tahıllı ekmekler, bulgur, yulaf gibi kompleks karbonhidratlar harika bir seçenek. Vitamin ve mineral depolamak için koyu yeşil yapraklı sebzeler, avokado gibi sağlıklı yağlar içeren gıdalar sofranızdan eksik olmasın. Ve tabii ki demir, folik asit, kalsiyum. Bunlar bebeğinizin gelişimi için olmazsa olmazlar. Ama burada kocaman bir ama var. Lütfen unutmayın, herkesin, her hamileliğin ihtiyacı farklıdır. O yüzden hangi vitamini, hangi minerali ne kadar almanız gerektiğine kendi başınıza karar vermeyin. Bu konuda size en doğru yolu gösterecek kişi kesinlikle doktorunuzdur. Size ve bebeğinize özel en doğru planı o çizecektir. Ve evet, artık geri sayım başlıyor diyebiliriz. Bu dönem sadece bedeninizi değil, zihninizi de o büyük güne hazırlama zamanı. Unutmayın, ne kadar bilgili ve bilinçli olursanız doğum süreciniz de o kadar pozitif ve kontrolünüzde geçer. Peki bu hazırlığı nasıl somutlaştırabiliriz? Aslında iki tane kilit noktamız var. Birincisi, doğum eğitimi dersleri. Bu dersler doğumda sizi nelerin beklediğini anlatarak o bilinmezlik korkusunu ortadan kaldırır, size güven verir. İkincisi ve bu gerçekten çok önemli, düzenli doktor kontrollerini asla aksatmamak. Ayda bir yapacağınız o ziyaretler hem sizin hem de bebeğinizin sağlık durumunu takip etmek için en güvenli yol, sizin en büyük rehberiniz. Gördüğünüz gibi yedinci ay hem heyecanlı bir bekleyiş hem de yoğun bir hazırlık dönemi. Gerçekten çok özel bir zaman. Bu son düzlüğün her anının tadını çıkarmak, bu süreci en sağlıklı ve en huzurlu şekilde geçirmek çok kıymetli. Peki ya siz? Siz bu heyecan verici son aşamaya nasıl hazırlanıyorsunuz? Unutmayın, attığınız her adım sizi o mucizevi kavuşma anına biraz daha yaklaştırıyor.